Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi
Biz Umut'a karoke mikrofon aldık. Bakar mısınız?
mikrofon aldık.
Burada işte.
Bu şimdi çok mutlu oldu ama bir
Umut çok mutlu oldu.
bir madende giderken bir de bir, bir dakika.
Ha.
Bir de Umut'a kafama mı kopmaya geldi.
Bir de Umut'a Fortnite almıştık değil mi?
Evet.
Ama bunu dün akşam aldık.
Bunu dinlerken aldı.
Evet. Dün akşam almıştık. Dün paylaşacaktık sizle.
Hadi.
Ama e, çalışmadı. Çünkü sabaha kadar şarjda olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bekledik bekledik, sizle paylaşmak için çok heyecanlanmıştık. Ama maalesef şarjı hemen dolmuyormuş ilk kullanımda. Sabaha kadar şarjda olması gerekiyormuş. Biz de sabaha kadar doldurduk. Şimdi sizlerle paylaşmak istedik. Umut size açacak. Bakın üstündeki resim kırmızı. Pembeye yakın böyle değişik bir renk. Turuncu gibi, pembe gibi, hafif kırmızı gibi değişik bir renk.
Sonra da
Ama içindeki sürpriz şimdi size söylemeyeceğiz. Çünkü açtıktan sonra Umut size gösterecek.
hadi açalım.
Hadi bakalım aşkım, aç bakalım.
Kutuyu kaldırdım.
Ay aferin sana. Sakın söyleme anneciğim, sürpriz olsun tamam mı? Açınca görsünler. Acaba ne renk çıkacak içinden?
Açayım mı?
Aç aç.
Mavi mi?
Arkadaşlar bu mavi, evet. Çok güzel, çok tatlı bir renk. Bakar mısınız? Ben bu maviyi çok severim. Anneciğim çalıştırayım mı? Umut. Açıldı anneciğim.
The Bluetooth device is ready to pair.
Tetekli diyemiyordun değil mi abla?
<laughs> Hadi şarkı söyle.
The Bluetooth device is
Ankara'dan
Sus abla ya.
connected successfully.
Sus ya. Umut konuşacak ya. Ankara'nın bağları da büklüm.
Nurdel'den gelemedik.
<laughs>
Ankara'dan varları da bütün bütün Ne demekten uçuldum da kaydım yurdum.
Bir de şeyi söyleyelim mi? Bakkal amca.
Bakalım ya, bakalım ya.
Ne var?
Yanma mı?
Var var.
Dederim mı?
Var var.
Ne diyordu? Umuma mı?
Unun var var.
Dederim mı?
Var var.
Ne diyordu?
Ne yapayım?
Hevaptana, hevaptana. Bay bay, hevaptana. Bir de şey, bir de şey vardı.
Olur yaparım.
E, D, G, E, F, G,
Aa, İngilizce alfabe söylüyor benim oğlum.
E, D, E, D, G, I,
<laughs> Aferin sana annem. Şimdi bir de komik sesler yapalım mı? Hadi.
Evet.
<laughs> Çok komik bir ses. Bakalım başka hangi sesler varmış aşkım.
Komi,
Aklıma fikir geldi.
Ne?
Hani bizim şu Pepe'miz var ya, Pepe'yi mikrofona konuşturalım mı?
Evet.
Koş getir koş. Sen mikrofonu şöyle tut Pepe'ye, ben de basayım. Sen şuraya yaklaştır. Ay tut bakalım. Dur. Getir mikrofonu tut. Dur anneciğim, Pepe'nin sesi duyulsun ama dur. Dur be annem dur. Getir bakalım. Getir anneciğim. <laughs> Dur. Ya hadi bir tane Pepe'nin sesini duyalım ama. Umut.
Oyun oynamak çok eğlenceli.
Ay zamanı. Hadi Pepe'ye tut anneciğim mikrofonu. Hadi paşam. Çalışsana Pepe.
Gitti Pepe.
Ya anneciğim bir ver ya. Bir ver lütfen, çok komik. Dur bir daha basalım, dur be. <laughs> Çok komik oluyor ama. <laughs> Aşkım çok komik olmuyor mu sence de? <laughs> Ne diyorsun Pepe sen? Ne diyorsun ya? Umut abi sen de mikrofonu paylaşmak istemiyor. Ben de oynamak istiyorum ama çok üzülüyorum.
Al. Al.
<laughs> Ders çalışmayı çok seviyorum diyor. <laughs> Bakalım başka seslere aşkım. Konuş. <laughs> Konuşacak bir şey mi bulamadın? <laughs> Şey söyle. Ee, dur dur. Arabaya bindim yürü bakalım.
<laughs>
Komik.
Gomis mi? Ya bu çocuk Bafetimbi Gomis'i çok seviyor arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz ya?
Seviyorlar.
Ama Bafetimbi Gomis şimdi Galatasaray'da oynuyor. Fenerbahçeliler belki çok sevmiyor olabilirler mi? Bakayım bu ses nasıl? Bakayım bu ses nasıl? Bu ses nasıl? Bu ses nasıl?
Bu ne?
Bu ses nasıl?
Anne. Anne.
Peki ya bu ses nasıl?
Anne. Bu ne? Bu dakika. Bu tekne.
Ne?
Bu tekne. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz.
Gel, getir getir.
Hoşçakalın.
Ver bana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi yerim. <laughs> Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.